Ee, canikolarım, ne yaptınız kız? Yaptınız mı ev işlerinizi? İçtiniz mi köpüklü köpüklü kahveleri? Ay, ay, ay. Ah!
Ya karıcığım Allah aşkına önüne bak. Yüzü koyu kapaklanacağım. Bir de hastanede seninle uğraşacağız.
Ne var? Uğraşsan ne var? Tuttun ya beni kaslı kollarınla.
<laughs> Ben göstereceğim sana kaslı kollarımı da burada şimdi değil.
Ay utandı utandı. Ama güçlü kollarında nasıl kavradım beni?
Evet evet. Selamünaleyküm Cevdet abi.
Oo, hoş geldin Raci. Gülcan yenge, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Canikolarım, işte bizim mahalle kasabımız. Dükkanda yediğiniz bütün etleri biz buradan alıyoruz. Cevdet abi, takipçilerim merhaba de.
Merhaba. <laughs>
Abi kusura bakma vallahi her yerde kayıttayız. Yıldım yemin ediyorum vallahi yıldım yani.
Teessüf ederim Raci. Ne kusuru? Gülcan yengem dükkanımıza gelmiş. Şerefler getirmiş.
Ah görüyor musunuz canlarım? Mahallelim beni nasıl sahipleniyor, nasıl seviyor ama. Ama biz de Cevdet abinin etlerini çok severiz. Eğer mahallemize gelirseniz Cevdet'in etlerinden alın, tamam mı? <laughs> Öpüyorum sizi. Ay çok güzel ya.
Çok şükür abi bizim etleri alabilir miyiz ya?
Raci.
Hı hı. Hı. Vereyim. Burada.
Sağ ol abiciğim. Borcumuz ne kadar abi?
Ne borcu? Borcun borcun yok. Bizden bunlar. Gülcan yengemin reklamına karşılık bunlar. Vallahi benim hanımın dünden beri dilindesin. Meşhur olmuşsun sen.
Ne aldık işte bir şeyler. Hadi kocam al etleri al.
Oo, ben alıyorum abi. Sonra ödemedin etmedim falan.
Ay yok canım ne diyecek demez. Senin hanımın adı neydi abi?
Rukiye.
Aa Rukiye, bildim Rukiye'yi. Tamam. Yarın Rukiye ablama özel bir selam ileteceğim. Hadi kolay gelsin.
Abi ha hayırlı işler. Rukiye ablaya selamlar.
Hadi güle güle.
Hadi.
Ha, hadi bakalım.
Sağ ol, sağ ol.
Gördüm.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.